Bu metin türü aşağıdakilerden hangisidir? Metnimize baktığımız zaman müzikle tedavinin tıp tarihindeki yeri hakkında bilgi veriyor. Bilgi verici bir metin. Seçeneklere baktığımız zaman göstermeye bağlı metin değil. Çünkü göstermeye bağlı metinler tiyatrolar. Anlatmaya bağlı metin değil. Çünkü anlatmaya bağlı metinlerde bir olay ve olay yaşayan kahramanlar var. Coşku ve heyecana bağlı metin değil. Çünkü coşku ve heyecana bağlı metinler şiirler. Kişisel hayatı konu alan öğretici metin değil. Çünkü bunlar biyografi ve otobiyografi türündeki eserlerdir. Burada gazete çevresinde gelişen öğretici bir metinden alınmış. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bu parçada aşağıdakilerin hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman aynı meslek veya topluluktaki insanların ortak dilden ayrı olarak kullandıkları özel dil veya söz dağarcığıdır. Burada kullanılan dil sadece o meslek grubundaki insanlar tarafından anlaşılır. Nasıl ki sağlıkçıların kendi arasında kullandıkları özel terimlerin bulunduğu bir dil vardır. Burada bahsedilen dil de o dildendir. Yani jargondur. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman kuralları sözlüklerde ve yazım kılavuzlarında tespit edilmiş eğitim, hukuk, basın yayın alanları ile resmi yazışmalarda kullanılan işlev ve geçerlilik alanı geniş, sosyal sınıf, yerel iz taşımayan dil türüdür. Türkçe için İstanbul Türkçesini esas alan yazı dili üzerinde kurulmuştur. Burada bahsedilen dil standart dil, resmi dildir. Doğru seçeneğimiz E seçeneğidir. Bu parçanın konusu aşağıdakilerden hangisidir? Parçamıza baktığımız zaman metin kelimesinin ne anlama geldiği ve Fransızca, İngilizce, Latince'deki karşılıkları hakkında bilgi verilmiş. Yani metin kelimesinin anlamı ve kökeni hakkında bilgi verilmiş. Bu yüzden doğru seçeneğimiz A seçeneği. Metinler çeşitli açılardan sınıflandırılabilir. Bu sınıflandırmaların temelinde sorularından hangisi ya da hangileri yoktur denilmiş sorumuzda. Metinler sınıflandırılırken gerçeklikle ilişkisi önemlidir. Çünkü kurmaca mıdır yoksa gerçektir? Buna göre metinler sınıflandırılır. Metin temelde hangi anlatım türü kullanılarak oluşturulmuştur? Açıklayıcı anlatım mı yoksa öyküleyici anlatım mı? Buna göre metin türleri oluşturulmuştur. Metin sözlü anlatımla mı, yazılı anlatımla mı oluşturulmuştur? Yani söylev mi, konferans mı veya öykü mü, makale mi gibi. Bu da metinler sınıflandırılırken kullanılan sorulardan. Metin dilin hangi işlevinden yararlanılarak oluşturulmuştur? Göndericilik işlevi mi, yani bilgi verici işlevi mi, Yoksa sanatsal işlevi mi? Buna göre de metinler sınıflandırır. Metnin maddi getirisi var mıdır? Maddi getirisi metinlerin ayırırken kullanılan bir ölçüt değildir. Bu yüzden doğru seçeneğimiz 5, yani E seçeneğidir. Bu cümlede boş bırakılan yerlere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Metinler gerçeklikle ilişkileri, işlevleri ve yazılış amaçları bakımından iki ana gruba ayrılarak incelenir diyor. Gerçeklikle ilişkileri derken kurmaca metinler mi yoksa gerçek hayatı, gerçeği anlatan metinler mi? Yazılış amaçları estetik zevk mi yoksa öğretmek mi? Buna göre ikiye ayrılıyor. Nedir peki bunlar? Kurmaca metinler yani sanatsal metinler, gerçek metinler yani öğretici metinler. Bu yüzden doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bu parçada edebiyat ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Malzemesinin dil olduğuna değinilmiş. Baktığımız zaman malzemesi dil olan diyor. Yalnız kendine özgü bir nitelik taşıdığına, kendine özgü demek, orijinal demek, özgün demek, tek demek. Güzellik amacı taşıdığına, güzellik amacı taşıdığına nereden ulaşıyoruz? Estetik zevk ve heyecana yönelik bir anlatım tarzıdır diye söylüyor. Oradan ulaşıyoruz. Kurmaca olduğuna, işte bakın edebi eser kurmacadır diyor. Kökeninin nereden geldiği ile ilgili bir bilgi yok. Bu yüzden doğru seçeneğimiz E seçeneği oluyor. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman bir dilin tarihsel bölgesel sebeplerden dolayı ses, yapı ve söz dizimi özellikleriyle ayrılan kollarıdır. Eş anlamlısı diyalekttir. Dilin bilinmeyen zamanlarında ayrılmış kollarıdır diye bahsedilen lehçedir. Türkçenin iki lehçesi vardır. Çuvaşça ve Yakutça diye. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman din bazı ses ve şekil farklılıkları gösteren kolları diye tanımlanıyor. Bu kollar nasıl ayrılıyor? Dilin izlenebilen tarihi dönemlerinde ayrılıyor. Örnek olarak Kazak Türkçesi, Kırgız Türkçesi ve Azerbaycan Türkçesi verilmiş. Dilin izlenebilen tarihi dönemlerde ayrılmış kolları şive olarak adlandırılır. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Lehçe bilinmeyen dönemlerde, tarihin bilinmeyen dönemlerinde dilin ayrılmış kollarıdır. Ağız ise ülke içerisinde bölgeden bölgeye farklılık göstermesidir. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman bir dilin bir şive içerisinde oluşan ses ve söyleyiş değişikliklerine dayanan çeşididir diye adlandırılıyor, tanımı yapılıyor. Dili eğer gruplandırırsak önce lehçelere ayrılıyor, daha sonra şivelere ayrılıyor ve daha sonra dil ağızlara ayrılmış oluyor. Burada tanımı yapılan ağızdır. Doğru seçeneğimiz de B seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmiştir? Parçamıza baktığımız zaman ortak dilin dışında daha çok küçük gruplar arasında kullanılan söz ve söyleyişlerden oluşan özel dildir deniliyor. Diğer bir ifadeyle toplumun belli bir çevresi tarafından kullanılan kendine has sözcük ve deyimleri olan özel dildir. Genel olarak var olan sözcüklere yeni anlamlar yüklenmesiyle oluşturulmuştur. Örneğin ayvayı yemek, zor duruma düşmek anlamıyla kullanılan bir deyiştir deniliyor. Burada tanımı yapılan, özellikleri verilen argodur. Jargonla karıştırmamak gerekir. Jargonda belli meslek grupları arasında kullanılan özel dil vardır. Burada tanımı yapılan belli meslek grupları değil, küçük gruplar arasında kullanılan dildir. Yani argodur. Doğru seçeneğimiz D seçeneğidir.